Efendim dua zaten isteğin dile getirilmesi. Dile gelmişse bir şey edebiyat olması kaçınılmaz. Edebiyata geçer. Duada mümkün olduğu kadar samimiyet esastır, ihlas esastır. Fazla süslemek, Allah-u Teala'ya karşı şey yapmak olmaz. Dolayısıyla edebiyatımızın en yalın, en samimi şiirleri duadır. Bazen beddua da var.
Evet.
Beddua da var. İşte beni bedbaht ettin, bedbaht olasın sen. Eller sultan ola, bir taht kalasın sen. Bu aşık rolündeki şairin kendisini bedbaht eden birine söylediği bir bedduadır. Ancak daha çok dua olarak görüyoruz. Yunus'ta var. Tam bir yakarış, iki büklüm olma hali. Yunus'u okudukça insan onun gibi olası geliyor. Allah'tan böyle istenilir işte. <laughs> Süleyman Çelebi'de var. Bazen edebiyatımızda duanın isyan kılıfında sunulduğunu da görürüz. Akif'te görülür. Ya Rab, şu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Dikkat edin, adeta hesap sorar gibi. Üslup değişik. Biraz edep dışı. Yani ruhu incitiyor bu. Hamid'de görülür, isyan eder ama duayla geri döner. Sen Halık'ımızsın, ettik iman. Bir sende bulur bu yes payan. Sen varken olur mu ahiret yok? Yok şüphe ki sende mağfiret çok. Bildim sana vasıl oldu canan. Gördüm seni istiyor bu can. Tekrar buyur fakat hayatın, can ver ona, vermedinse derman. Diyerek vefat etmiş olan eşi üzerine dua etmektedir. Zevcesi, hanımı üzerine dua etmektedir. Edebiyatımızda çok çok büyük yeri vardır. Hele hele bazı şiirlerde vazgeçilmez bir bölümdür zaten. Kasidelerin son bölümü duayla biter.
Evet.
Daima dua kısmı vardır.
Ve olmazsa olmaz bölüm.
Olmaz tabii. Nef'i'de ben hep hayret ederim. Nef'i gibi mağrur bir şair nasıl dua edecek? İşte o meşhur şeyinde çok da ünlüdür. Bestelenmiştir. Münir Nurettin bestesini tavsiye ederim dinleyicilerimize. Esti nesimi nevbahar, açıldı güller subhudem. Açsın bizim de gönlümüz sakî medet sun camı cem. Erdi yine ürdü behişt, oldu heva amber sirişt. Alem behişten der behişt, her güşe bir bağı irem. Gül devri ayşe eyyamıdır, zevk-ı safa hengamıdır. Aşıkların bayramıdır bu mevsimi ferhunde dem. Nesip kısmı derken methiyeye geçer. Dördüncü Murad'ı övecek. Sultan Murad-ı Kamran, efserdihu kişver sitan. Hem padişah hem kahraman, memduh esnafı ümem. Sen bir şehi zişansın, şahenşehi devransın. Yani ki sen devransın, sen hakansın, devrinde ben hakaniyem. Fahriye'ye geçti.
Eyvallah.
Padişahı göklere çıkarıyor, kendisi de omuzlarına çıkıyor.
Sözde nazir olmaz bana, olsa ger alem bir yana, pürtüm turakı hoş eda, ne hafızem ne muhteşem. Kendini övüyor, en zor kısım burasıdır. Kendinizi överken nasıl lafı çevirip de duaya geçeceksiniz? Bir anda iki büklüm olacaksınız. O kadar havalara girmişken. Bakın ne diyor Nef'i? Nef'i yeter davayı ko, eflake istignayı ko, alem ile gavgayı ko, hake yüzün sür la cerem.